Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim hayatı Osmanlı Devleti'nin son döneminde kurulan eğitim kurumlarında geçti. Bu dönemde Osmanlı eğitim sisteminde ikilik hakimdi. Mevcut dönemde Osmanlı geleneksel eğitimin yanı sıra modern eğitim veren kurumlar da yeni açılmıştı. Şüphesiz Atatürk'ü iyi anlamak için öncelikle onun birikimlerinin, bir başka ifadeyle onun kişiliğinin oluşmasında etki eden bilimsel ve fikri altyapının bilinmesi, ortaya konulması gerekir. Mustafa Kemal Haziran 1887'de başladığı ilk öğrenimine bir süre annesinin arzusuna uyarak Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'nde devam etti. Fakat çok geçmeden babasının isteğiyle Selanik'te çağdaş usullerle eğitim yapan Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti ve ilkokulu burada bitirdi. Mustafa Kemal bu okulda okurken babası Ali Rıza Efendi'nin ölümü üzerine Zübeyde Hanım 3 çocuğu ile birlikte Selanik yakınlarındaki Lankaza'da bulunan Rapla çiftliğinde subaşılık yapan kardeşi Hüseyin Efendi'nin yanına yerleşti. Çiftlik hayatı nedeniyle Mustafa Kemal'in öğrenimi ister istemez bir süre aksamıştı. Fakat çok geçmeden Selanik'e dönerek halasının yanına bıraktığı yerden öğrenimine devam etti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Şemsi Efendi Mektebi'nden sonra bir süre Selanik Mülki Rüştiyesi'ne devam etti. Ardından bu okuldan ayrıldı ve 1894 yılının Temmuz-Ağustos aylarında kendi kararı ile askeri rüştiyeye müracaat ederek öğrenimine burada devam etti. Mustafa Kemal bu okulu gerçekten sevmişti. Arkadaşları arasında zekası ve üstün yetenekleri ile kısa zamanda kendisini gösterdi ve öğretmenlerin sevgisini kazandı. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik öğretmenliği yapan Yüzbaşı Mustafa Efendi, genç öğrencisinin yetenekleri ve zekası karşısında sınıftaki diğer Mustafa'larla aralarındaki farkı belirtmek üzere öğrencisinin adının sonuna Kemal ismini de bu okulda ilave etti. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'ni bitirdikten sonra 13 Mart 1896'da Manastır Askeri İdadisi'ne girdi. Genç Mustafa Kemal askeri öğreniminin yanı sıra yabancı dil öğrenimini de ihmal etmiyor. Yazları izinli olarak Selanik'e döndüğü zaman Fransızca dersleri alıyordu. Genç Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ni başarı ile bitirerek 13 Mart 1899 tarihinde İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. 3 senelik başarılı bir harbi öğreniminden sonra 10 Şubat 1902'de bu okulu teğmen rütbesiyle bitirdi ve öğrenimine Harp Akademisi'nde devam etti. 1903 yılında üsteğmen olmuştu. 11 Ocak 1905 tarihinde de Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun oldu. Askerliğin yanı sıra matematiğe, edebiyata ve güzel söz söylemeye karşı da merakı vardır. Memleket ve millet davaları ile ilgilenmesi Harp Akademisi'nden öğrencilik yıllarına dayanır. Düşüncelerini de cesaretle dile getirir. Bu sebeple de İnkılapçı subay olarak tanınırdı.